on dokuz Haziran Pazar, Sol Haber, Mehmet Bozkurt, Topal Osman'ı Mirliva yapalım. Yürü yürü aşiret yürü, ölülerimizi ettiler bize kapı kilidi, taze gelinleri öldürdüler, aldılar alınlarındaki altınları. Bu şimdilerde itibarının iadesi istenen Topal Osman'ın ustalık dönemini anlatan Kürtçe bir ağıttır. Geçmiş zamanın peşine düşersek bin dokuz yüz yirmi bir olarak tarihleyebiliriz. Ağıt dedim, daha doğrusu lavik ya da kilam olmalı. Sözlü tarihtir. Aktarıcılarına dengbej deniliyor. Dengbej mi? En güzel tarifini bir Kürt kadını yaptı. Kimin derdi varsa o dengbej oluyor. Ben dengbej demiyorum, dertbej diyorum. Başka türlü nasıl söylenebilir? Dengbejler dert anlatıcıları oluyor. Kürt kadınının anlattığı Koçgiri'dir. Kürt Alevi kırımı. Türkçesini yazıyorum. Ölülerimizi kapımıza kilit yaptılar. Kapımızı açılmaz hale getirdiler. Ocağımızı söndürdüler. Ocak söndürendir Topal Osman. Ebu Bekir Hazım Tepeyran anılarını yazdı. bin dokuz yüz yirmi birde Sivas'ta validir Tepeyran. Koçgiri aşiretinin erkekleri asi olup dağa çıktıklarında geride bıraktıkları köylerde kalan gelinlik yaşta kızların, kadınların, çocukların ve kocamışların halini anlatıyor Tepeyran. Askerlerle çemberlenen köyler ahalisi söylentilerin doğruluğuna, yani Kürtlerin tenkil edileceğine inanarak hayatlarını kurtarmak için köylerini, evlerini terk ederek dağlara sığınmaya mecbur olmuşlardır. Sırf can korkusuyla kaçan, isyan ve şekavetle suçlanarak boş kalan köyler yakılıp yıkılarak bütün mal ve eşyaları müsaade edilmiştir. yüz otuz iki köy muharip bir düşman istihkamları gibi yakılmış, tahrip olunmuş ve yüzlerce nüfus öldürülmüştür. Tepeyran'ın demesine göre köyler boşaltıldıktan sonra kolay olmalı, yağma başlıyor. Topal Osman'ın daha önce Ermeni ve Rum Pontus yağmasından edindiği bilgi, beceri ve iş disiplinini, kısaca yıllar boyunca edindiği tecrübeleri bu defa Kürt yoksulları üzerinde sınama imkanı buluyor. Ustalık dönemi diyebiliriz. Topal Osman'ın en büyük destekçisi sakallı olarak anılan Nurettin Paşa oluyor. Zo diyen Ermenileri temizledik, Lo diyen Kürtlerin de köklerini ben temizleyeceğim diyerek tarihe kayıt düşendir Nurettin Paşa. Topal Osman'ın cürümdaşıdır. Birlikte temizliyorlar. Hasan İzzettin Dinamo Kutsal İsyan'da çakır gözlü, güzel ve sevimli bir çocuk olan Osman diye başlıyor Topal Osman'ın öyküsüne ve biz onun eli kanlı bir katile nasıl dönüştüğünü çeşitli kaynaklardan takip etme imkanı buluyoruz. Balkan Savaşı'nı başlangıç olarak alabiliriz. Talihi yaver gitmiş olmalı ki hemen savaşın başında bacağına isabet eden bir şarapnel parçasıyla sakatlanıyor.
Resmi askerlik hayatı bundan ibarettir. Osman, Topal Osman olarak evine dönüyor. Boş durmuyor. Hapishane kaçkınlarıyla bir çete kurarak Ermeni katliamlarında yer alıyor. Artık teşkilatı mahsusadır. Ermeni malları zebildir, el koyuyor. Gelinlik kızların altınlarını gasp ediyor. Ağalığa terfi ediyor. bin dokuz yüz on altıda Artvin Borçka cephesinde resmi ordunun yanındadır. Arif Cemil, Birinci Dünya Savaşı'nda Teşkilat-ı Mahsusa'yı yazdı. Çok güzel ve artık Topal Osman Ağa olmuş Osman'a da yer ayırıyor. Yazarken ara başlık kullanmış. Şöyle: Topal Osman elli değneği yiyince yerinden kalkamaz bir hale gelmişti. Elbette yazık ama eğlenceli bir yanı da yok değil. Aktarıyorum. Rıza Bey, Divan-ı Harbin firariler hakkında tayin ettiği cezalar malumdi. Efrat'tan birisi ilk defa firar ederse değneğe, ikinci defa firar ederse idama mahkum ediliyordu. Bu mahkemede Osman'ın cepheden firar ettiği kati suretle sabit olmuş ve kendisi elli değnek cezasına mahkum edilmişti. Hüküm tebliğ edilince önce inanamıyor, sonra fena halde öfkeleniyor ve cepheye geldiğine bin pişman oluyor ama ne fayda. İki nefer kollarından tutup yere çalıyor zavallı Osman'ı. Az değil, elli değnek. Arif Cemil'in yazdıklarına göre değnek kırıldıkça yenisiyle değiştirilerek elliye varıncaya kadar eksiksiz ikmal ediliyor biçilen ceza. Sonrasında şunları okuyoruz Arif Cemil'den. Zavallı Topal Osman bu elli değnekten sonra berbat bir hale gelmişti. O topal olduğu için zaten iyi yürüyemiyordu. Şimdi ise artık hiç yerinden kalkamayacak bir hale gelmişti. Topal Osman başından geçen bu vakalardan sonra anlatmıştı ki harp esnasında çetecilik yapmak cesaret ve askerlik işidir. Öyle zan ve tahmin edildiği gibi vurup kırmak, yağmagerlik etmek değildir. Sonra mı? Sonra Arif Cemil'in yazdığına göre Giresun'a dönüyor Osman. Ancak asker kaçağı Topal Osman Ağa yarbaylık rütbesini Rum Pontusluları kırarken mi takmıştır, yoksa Mustafa Kemal tarafından Ankara'ya çağrılıp Çankaya muhafıza edildiğinde mi kendisine bu rütbe verilmiştir, bunu tam olarak kestiremiyoruz. Şimdi ben Rum Pontus dedim ya, haklarında bildiklerimiz özel bir merakımız yoksa pek sınırlıdır. Daha doğrusu hani Ermeni dediğimizde iyi kötü bir fikre sahibizdir ama Rum Pontus dendiğinde sanki hiç olmamış gibidir. Oysa Sinop'tan Rize'ye kadar uzanan sahil şeridinin ve daha içerilerde Tokat, Amasya, Bayburt'a kadar uzanan coğrafyanın kadim adı Pontos'tur ve bu bölgede Birinci Dünya Savaşı başlarken Osmanlı salnamelerine göre Romanika dilini konuşan dört yüz elli bin Rum Pontus Osmanlı yurttaşı yaşamaktadır.
Bunların büyük bir bölümü bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Anlaşması gereği Yunanistan'a sürülmüş, bir bölümü savaş sırasında Rusya'ya geçmiş. Şimdi burası karışık ve tartışmalı. Çünkü söz konusu öldürüşmek olunca biz öldürmedik, onlar öldürdü. O kadar değil şu kadar, biz başlatmadık onlar başlattı tartışmasının önü alınamadığından en iyisi en resmi kaynaktan aktarmak olmalı. Genelkurmay raporlarına göre öldürülen Pontoslu sayısı altmış beş yetmiş bin civarındadır. Yine aynı kaynağa göre çetecilik olayına karışan Pontoslu on bir bin yüz on sekiz. Bu arada öldürülen Türk köylü sayısı bin sekiz yüz on yedi olarak kayıtlara geçmiştir. İtiraf etmeliyim ki son iki sayıdaki küsuratlı netlik en kuşkucu yaklaşımların bile önünü kesmektedir. Uzatmadan ve okuyucuyu sayılara boğmadan yazacak olursak en az altmış beş bin Pontuslu öldürülmüştür. Sakallı Nurettin diyorum, Topal Osman'ın cürümdaşı. Fotoğrafı var, sanki insan gibi ama bunu der demez sözünüzü geri alıyorsunuz. Şunları söylerken keyifle kıkırdadığını tahmin edebiliyorum. Kadınlara gelince Pontusçulukla meşbu erkeklerine fikren, bedenen, malen muavenet ettikleri hakikattir. Yataklık ettikleri hakikattir. Yataklık, muhbirlik, cinayete teşkar kadınlar da mahkemeye sevk edildiler. Fikrimizce memleketimizdeki Rumlar bir yılandır. Bu yılanın zehri kadınlardır. Bu yüzden erkeklerle aynı şeyi yaptık. Çocuklarından da ayırmadık. Topal Osman'ın sakallıdan el aldığı anlaşılıyor. Karadeniz'de kıyı boyunca balıkçılık, kaçakçılık, yük taşıyıcılığı yapan orta büyüklükte gemiler var. Takada deniliyor. Bunlar buhar gücüyle çalışıyor ve doğal olarak bir ısı kaynağına ihtiyaç var. Bunun için de odun ya da kömür kullanmak gerekiyor. Topal Osman deniz çocuğu ve baba yadigarı bir takası var. Harp zamanı iktisatlı davranmak gerekiyor. Geleneksel ısı kaynağı odun ve kömürün yanına Pontusluları ilave ederek tasarrufta bulunmuş oluyor. Bunu Mustafa Kemal'in yakın arkadaşı Çankaya Yaranı gazeteci Falih Rıfkı Atay'dan öğreniyoruz. Falih Rıfkı'nın yazdıklarına göre basılan her Türk evine karşı üç Rum evi basıyor Topal Osman ve kendilerine kazdırdığı mezarlara gömüyor onları. Bir de vapur kazanları var. Falih Rıfkı'nın yalancısıyız. Onun demesine göre diri diri atıyor vapur kazanlarına Rumları. Yakıttan tasarruf bu olmalı. Falih Rıfkı'nın izini sürecek olursak ünlü romancımız Halide Edip Hanım'ın adı var. Mustafa Kemal Paşa'dan halka yapılan şiddetin durdurulmasını ve bu manada sıkça şikayetlerde bulunduğunu da öğreniyoruz. Halide Hanım'ın elinin hamuruyla bu girişimleri öğrenen Topal Osman'ın önce derin bir ah çektiğini yazıyor Falih Rıfkı. Devamında da şunlar var.
Ah, Mustafa Kemal Paşa o kadını bana verse de karşı koymak nedir ona göstersem. Falih Rıfkı Topal Osman'la olan sohbetini burada kestiği için Halide Hanım'ı Mustafa Kemal'in mi yoksa Allah'ın mı koruduğu karanlıkta kaldığı gibi eline geçseydi Topal Osman'ın ne göstereceği de sır olarak kalmış. Cemal Şener Topal Osman'ı Topal Osman olayı adıyla kitaplaştırarak büyük hayır işledi. Bana göre en hayırlı yanı da çok sayıda belgeyi kitaba ek olarak koymasıdır. Bunlardan biri de Giresun Sancağı Reji Müdürü Nakiyüddin imzalı doğrudan Mustafa Kemal'e hitaben yazılmış bir şikayetnamedir. on beş Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihini taşıyor ve Gazi Paşa'mız Efendimiz Hazretleri diye başlıyor. Ben ortasından başlıyorum. Şöyle. İşte bu suretle zaten belediye başkanı iken müdafaa-i hukuk reisliğini de ele geçirdikten sonra bu adam etrafını saran cahil ve hırslı dalkavuklar dolayısıyla burada adeta hükümet içinde hükümet durumunda bir türedi biçimi yaratmaya başlayarak memleketi terk ederek başka bir ülkeye kaçan Rumların mülk ve bahçelerini kendine, akraba ve soyuna sopuna ve dalkavukları arasında böldüğü gibi bunların İslam halktan alacaklarına karşılık kasalarında sakladıkları senetleri elde eden bu adam, alacak değerleri yüksek senetleri de zorla ödetmek veya karşılığında bir bölüm Müslümanların bağ ve bahçelerini zapt etmiş ve tapularını elde etmiştir. Mektup uzun ve şöyle bitiyor. Bu arz ettiklerime ek olarak bilgileri daha sonra parça parça sunacağıma söz veriyorum Efendimiz Hazretleri. Biz bu arzu halden Topal Osman'ın sadece Rumların değil, Müslümanların da mallarına çöküp el koyduğunu öğreniyoruz. Çok sayıda şikayetname var ve dediğim gibi Cemal Şener bunları düzenleyerek kitabına ek yapmış. Rastgele seçiyorum. on üç Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihini taşıdığına göre kendisini belediye başkanı ilan ettiği günlere denk geliyor olmalı. Amerikan konsolosunun İstanbul'a gelip İngilizlere verdiği bilgi notuna göre Topal Osman dokuz yüz kişiyi bir mağaraya doldurup katlediyor. Şimdi buna kuşkuyla yaklaşmak hakkımız olmalı. Zira burada bir gavurun başka bir gavura ilettiği haber mahiyetinde bir nottur söz konusu olan. Uydurma ya da abartma olabilir. Ancak Topal Osman'ın Havza'da Mustafa Kemal'le buluştuğunda ona söyledikleri var ve bu onun bilinen tabiatına pek de aykırı düşmüyor. Siz hiç merak etmeyin paşam, bu Pontus Rumlarına öyle bir tütsü vereceğim ki hepsi mağaralarda eşek arıları gibi boğulup gidecek. Bu sözleri Kutsal İsyan'dan aktarmış oluyorum. Sözünü tutmuş olabilir.
Şimdi otuz Mart bin dokuz yüz yirmi üç Ankara günlerindeyiz. Büyük Millet Meclisi Ali Fuat Paşa'nın başkanlığında toplanmıştır. Kürsüde Erzurum Milletvekili Hüseyin Avni vardır ki gayet cerbezeli olup ikinci grubun başkanıdır. Efendiler, bu şerefli kürsü bugün elin bir vaziyete sahne oluyor. Bu şerefli milletin mebusları bugün kan bağlamış bir zavallı, bir biçare gibi birbirlerine bakıyor. Ey Kabe-i millet, sana da mı taarruz? Ey milletin iradesi, sana da mı taarruz? Efendiler, Ali Şükrü Bey iki günden beri kayıptır. Azametli, şerefli, muazzam bir tarihin sahibi bir milletin vekili kayboluyor da hükümet bulamıyor. Evet, iki gündür bulamıyor. Ali Şükrü Bey'in basit bir kaza veya herhangi bir kimsenin başına gelebilecek adi bir tecavüze maruz kalmış olmasını isterdim. Ya Allah göstermesin siyasi bir taarruza uğramış ise, efendiler, ya siyasi bir cürümse, denmek ki bu memlekette herhangi bir fikrin serdarı yaşayamayacaktır, ölecektir. Ali Şükrü Bey'in cesedi iki gün sonra Çankaya Köşkü'nün yakınlarında Papazın Bağı denilen yerde toprağa yarı gömülü olarak bulunur. Kısa bir süre sonra cinayeti işleyenin Topal Osman olduğu anlaşılır. Topal Osman jandarma birlikleriyle çatışmaya girer, öldürülür. Topal Osman'ın ölü bedeni yoğun istek üzerine meclisin önüne kurulan dar ağacına asılır. Farkındayım, yazı uzadı. Ali Şükrü Bey cinayeti ve sonrası başka bir yazının konusu olsun. Şimdilerde tartışılıyor Yarbay Topal Osman Ağa'yı ne yapsak da baş köşeye oturtsak diye. Asker kaçağıydı yarbay rütbesini takıldığında, oldu olacak Mirliva rütbesi verip devlet mezarlığına kaldırsınlar törenle. on dokuz Haziran Pazar, Sol Haber, Mehmet Bozkurt, Topal Osman'ı Mirliva yapalım. Liva yapalım. Liva yapalım. Liva yapalım.